Herkese merhaba. Sizlere derin öğrenme kullanarak yapraklardan hastalık tespiti makalesini anlatacağım. Görüntülerden hastalıkları nasıl anlayabiliriz? Ee, aynı bir doktorun bir hastayı muayene ederken teşhis koyması gibi bilgisayarlar da bitki yapraklarının görüntülerini analiz edip hastalıkları teşhis edebilirler. Yapabilmeleri için konvolüsyonel sinir ağları, ağları adı verilen özel bir yapay zeka türü kullanabilirler. Bunu yapabilmek için veri çok fazla miktarda veriye ihtiyaçları var. Her modelde olduğu gibi derin öğrenme modellerinin de iyi çalışabilmeleri için veriye ihtiyaçları vardır. Ne kadar çok veri olursa model o kadar iyi öğrenir, o kadar doğru teşhis koyar. Bu nedenle farklı hastalık türlerini ve farklı bitki türlerini kapsayan geniş ve çeşitli veri setleri oluşturmak önemlidir. Derin öğrenme, bitki hastalıklarının teşhisinde devrim yapma potansiyeline sahiptir. Bu alandaki araştırmalar devam ettikçe modeller daha da hassas hale gelecek ve tarlalarımızdaki hastalıkları daha hızlı, daha kolay bir şekilde teşhis edebilecektir. Bu da daha az gıda israfı, daha fazla verim ve daha fazla sürdürülebilir bir tarım anlamına gelecektir. Bitki hastalıklarını tanıma, aktarımlı öğrenme ile görüntülerden teşhis. Ee, bu daha önce eğitilmiş ve görüntü sınıflandırma gibi başarı göstermiş sinir ağlarını, örneğin AlexNet, ResNet ve G G on altı. Bitki yapraklarının görüntülerinden oluşan bir veri seti oluşturuyoruz. Veri setinde her görüntü belirli bir hastalığa ait oluyor ve etiketlenmiş oluyor. Önceden etiketlenmiş olması önemli. Ee, hazır modelleri kendi veri setimizle tekrar ediyoruz. Bu sayede modeller bitki hastalıklarını tanımayı öğreniyor. Bir bitki yaprağı geldiğinde model bu görüntüyü analiz ederek hangi hastalığa ait olduğunu tahmin ediyor. Data for Identification of Plant Leaf Diseases Using a Nine-Layer Deep Convolutional Neural Network ismi ile data nokta mendeley nokta com'da public bir şekilde kullandığımız setini bulabilirsiniz. Aynı zamanda paylaştığımız linkte e, veriyi Drive'a da yüklemiş bulunuyoruz. Kullandığımız veri setinde iki tür e, veri tipi bulunuyor. Veri artırımına gidilmiş ve gidilmemiş olmak üzere. Makalede veri artırımına gidilmiş olan veri tipi kullanılmış. Biz de onu kullanıyoruz.
Araştırma sonuçlarına gelecek olursak, farklı C N N modelleriyle test AlexNet, DenseNet, V G G on altı, ResNet on sekiz ve Efficient B sıfır ve B yedi modelleri veri seti üzerinde eğitil, eğitilmiş makalede. En iyi model V G G on altı olmuş. Eğitim süresi ve doğruluk oranı doğruluk neredeyse yüzde doksan beş. ResNet on sekiz hızlı ve etkili. Eğitim süresi oldukça düşük. Biraz üzerinde EfficientNet modelleri çok e, iyi sonuçlar da verdi ancak V G G on altı kadar başarılı değil. E, veri setinin önemi, veri setine ek olarak biz arttırma almış olduk. Daha fazla çeşitlilik önemli. Makalenin uygulanış şekline gelecek olursak, makalemizi uygularken kendimiz üç tane model seçtik. Biz Ahmet ile birlikte. AlexNet, ResNet on sekiz ve V G G. Modelleri eğitmek için Google'ın Colab servislerini tercih ettik. Seçtiğimiz model olduğunu düşündüğümüz algoritma ilk önce düşük epoch seviyesi sonuçlar alıp yazdırmaya çalıştık ki daha ileride sorun yaşamayalım. Başarılı olduğumuz denemelerde sayılarını artırıp internetten bulduğumuz ses görselleri kullanarak bitkilerde hastalık tespit etmeye çalıştık. Validasyon ve train accuracy değerlerini grafik haline getirdik. Alex e, bu şekilde şekilde e, AlexNet modeli elli epoch ile C P U kullanarak eğittik. Örnek test kodunun parçası. Eğitim süresi aşağı yukarı bir epoch için altı sürdü. P Y N B dosyasından bakarsak daha iyi. İ açalım. Biz verilerimizi GitHub'a da yükledik ekstradan ve burada GitHub çekiyoruz. İ dosyasında. Veriler dosyasında çektikten sonra Custom Dataset adında class oluşturduk. Class J P G, J P G ve P N G dosyalarını okuyabilir. O dosyaları çekebilir. Daha sonrasında transform kısmına dönüştürerek sekiz çarpı yüz yirmi sekiz dönüştürüyor. E, verilerimizi biz GitHub'dan adrese data directory'sine çekiyoruz. Custom dataset'ine bunu parametre olarak verdiğimizde bize veri görüntüyor. Network'ü eğitebilmemiz için. Evet, burada verilerin çekilişini görüyoruz. Validasyon, training.
Daha sonra eğitilme kısmına geldik. En başta ben table dictionary'si oluşturdum ki e, train ve validasyon değerlerini her bir epoch başına kaydedebilelim diye. AlexNet modelini pre-trained ve daha sonra custom e, dataset eğitiyoruz tabii ki. E, sayısını ben burada elli verdim. İçin çalıştı. C P U'yu kullandı. Bir epoch için training accuracy'sini ve loss değerlerini yazdırıyoruz. Training değerini değişken ekledikten sonra ekliyoruz. Aynı şekilde burada validasyon değerini de yazdırdıktan sonra table değişkenine ekliyoruz. Ve eğitim verilerini görebiliyoruz. Eğitim verilerimiz, bunları grafikle değerlendiririz. Burada e, test etmek için transform değişkenini transform değişkenine e, test nokta J P G dosyası verdik. Yani bir sunucuya yükledik. İnternetten bulduk bir görseldi bu. Size burada sonuç verecek. Şimdi sonuç grafiğini en çok kırk beş oranında unhealthy olduğunu söyledi. Daha sonra da ikinci yüzde kırk oranla background without leaves olduğunu e, validasyon ve accuracy değerlerine gelecek olursak ise e, on epoch'a kadar gayet iyi gitmiştik. yüzde seksen yüzde doksanları görüyorduk validasyon, hem validasyon hem train değerleri için. E, ama on epoch'tan sonra bu oran yüzde kırklara kadar düştü. İçin çok değiştiremedik. Ne yazık ki daha iyi hale getiremedik. Bu şekilde sonuç verdi. Ben için teşekkür ederim. Bundan sonrasını arkadaşım Ahmet.
Selamlar herkese. Ben Ahmet Talha Türkmen. Derin öğrenme e, giriş dersi kapsamında yapmış olduğum hastalık e, yapraklar üzerinde hastalık tespiti projesini sizlere e, eğittiğim modeller üzerinden anlatmak istiyorum. Öncelikle ben V G G on altı ve ResNet on sekiz adlı modellerle kendi modelimi eğittim. E, proje kapsamını, projeyi öncelikle Colab'da yaptım, Google Colab'da.
Bu Google Colab'da e, fotoğraf verisini normal şartlarda Drive'dan çekebiliyoruz. Ama Drive'dan çekmek çok uzun süre gerektirdiği için e, ben bu işlemi Git, Git, GitHub üzerinden çekiyorum. Git, veri, verileri GitHub'a yükledim. GitHub üzerinden çekiyorum verileri. E, öncelikle ilk sayfada gör, gördüğünüz kod verileri GitHub'dan çekmeye yarıyor. İkinci kısma gelecek olursak eğer, burada da e, gerekli kütüphane entegrasyonunu sağladık. E, V G G on altı modelinde modeli TensorFlow Keras altında bulunmakta. Ben de e, halihazırda olan bu modeli kullanmaktayım projemde. E, burada gördüğünüz kodda ise veri setinin e, konumu verilmekte. E, image height ve image width'te e, yüz yirmi sekize yüz yirmi sekiz olaraktan belirledim. E, daha yüksek belirlersek eğer bu değeri e, süre uzayacağı için yüz yirmi sekiz olaraktan belirleme kararı aldık. Batch size'ı da beş yüz on iki olaraktan verdim. beş yüz on iki olaraktan verme sebebim de e, Colab'da ben e, yüksek RAM'li ekran kartı kullandığım için hani e, yirmi iki nokta beş gigabaytlık bir ekran kartım var. E, bunu değerlendirmek istedim açıkçası daha hızlı yapması için. Dropout değeri de overfitting olmaması için belirledim. sıfır nokta beş olaraktan verdim bu değeri. E, overfitting de genelleme yapıyor. Kod, e, accuracy değerleri çok yüksek olur ama e, tahmin olasılığı düşük olacağı için hiç verimli değil. O yüzden dropout değeri atadım. Dense unit de keza aynı şekilde katmanda e, birim sayısı anlamına gelmekte. Bu da e, overfitting'i en-, engelleyen değerlerden. Learning rate de e, öğrenme oranıdır kendisi. E, bu değeri de sıfır nokta sıfır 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 bir olaraktan atadım. Şimdi e, şey kısmına gelelim. Veri arttırma ve normalleştirme kısmını anlatmaya çalışacağım sizlere. E, ve burada gördüğünüz gibi veri arttırma ve veri normalleştirme kısmıdır bu kısım. Normal şartlarda bu şu şurada gördüğünüz yorum satırını aldığım kısım, büyüteyim daha iyi gözüksün. Ee, bunlar resmi mesela döndürüyor. Daha fazla veri setiniz azsa eğer veri setini e, çoğaltmaya yarıyor. Ben e, benim veri setimde altmış iki bin resim olduğu için gerek görmedim bunu. Gayet yeterli bir sayı açıkçası. E, bu yüzden bu gibi değerleri yorum satırına aldım.
E, validasyon veri setimde e, validasyon oranını sıfır nokta iki olaraktan verdim. Train setini de e, sıfır nokta sekiz olaraktan verdim. Bu ne demek oluyor? yüzde seksenini train ederken kullanıyor resimlerin, yüzde yirmisini de validasyon olaraktan kullanıyor anlamına geliyor. yüzde seksene yüzde yirmi oranında verdim oranları dediğim gibi. altmış iki bin tane resim var burada, bu sonuçları görüyorsunuz. otuz dokuz tane de sınıfım var ayrıca. Ee, burada gördüğünüz, gördüğünüzde modelin tanımlanması. Ee, buradan modeli yükledik. Modeli kendi veri setimize uygun hale getirdik. Burada katman dondurma görüyorsunuz. Katman doldurma, dondurma işlemi de overfitting'de yine iş yapan işlemlerden, fonksiyonlardan bir tanesi. Ee, burada kendi modelimizi ve katman ekleme şeyini görüyorsunuz. Ee, burada dropout değeri atama işlemi gerçekleşiyor. Dense değeri atama işlemi gerçekleşiyor. Çıkış katmanları keza aynı şekilde burada tanımlanıyor. Ee, burada da model derleme kısmı learning rate ile beraber. elli epoch'ta çalıştırdık V G G on altı modelinde. Ee, burada da history, daha sonra tablo oluşturmak için e, bu değerleri tuttuğumuz kısım da bu kısım oluyor. Ee, burada da start time ve end time olmak üzere toplam zamanı görmek istediğimiz için bu değerleri de tutuyoruz. En sonunda da bu e, total süreyi yazdırıyoruz kullanıcının bilgilendirmek açısından. Gördüğünüz gibi epoch'lar tanesi altmış dokuz saniyede eğitim ile başladı başlangıçta. Başlangıç accuracy'si oldukça düşük ama bu başlangıç accuracy için yine normal bir değer açıkçası. E, aradaki fark da validasyon accuracy ile çok büyük bir fark yok. Bu da normal gayet. E, sona doğru son epoch'larda ise sıfır nokta doksan altı gibi gayet yüksek bir e, doğruluk oranına kadar çıktı kodum. E, validasyon accuracy'de arada çok çok cüzi bir miktarda fark var. Yine altmış yedi saniyede son epoch'ta tamamlandı. Toplam süresi ise e, üç bin iki yüz seksen saniye kadar. Gayet de hızlı bir süre. Ama bu hızlı süreyi de e, açıkçası yüksek RAM'li ekran kartına sahip olduğum için aldım. Yoksa hani bu süre çok çok daha artabilirdi. Bu e, modeli eğitirken yanlış hatırlamıyorsam on altı nokta beş gigabaytlık bir ekran kartı kullanım oranı vardı. Gayet yüksek bir orandı. Bu yüzden bu kadar hızlı e, süreye aldım eğitimin süresini. E, burada görmüş olduğunuz kodda e, öncelikle görselleştirme kütüphanesi olan Matplotlib adı altında PyPlot kütüphanesini entegre eden import kısmı.
E, burada accuracy ve validasyon accuracy değerlerini bu history e, değişkeninden alma kısmı. E, burada da min max accuracy değerlerini falan aldım. Görselleştirmede daha iyi olsun diye. Burada görmüş olduğunuz kısımda tablo, o tabloya o ilgili değerleri entegre eden kısım. Doğrulama grafiğine gelecek olursak eğer e, gayet demiş zaten doksan altılık bir değerimiz var. O da maksimum değerimiz zaten. sıfır altmış altı, e, sıfır kırk ile başlayıp sıfır doksan altıya kadar çıkıyor. Gayet iyi. E, doğrulama kayıp da bu şekilde. Aradaki fark e, bu eğitim doğruluğu ve doğrulama grafiği doğrulama doğruluğu arasındaki fark ne kadar az olursa bizim eğitimimiz o kadar başarılı olmuş demektir açıkçası. Bizde de aynı şekilde. Zaten e, kayıplar hep düşmekte gördüğünüz gibi. Bu grafiği de böyle yorumlayabiliriz. En sonda da e, bizim halihazırdaki makalemizde yapılan, yapılmış olan test işlemini gerçekleştirdim. Burada yine e, görselleştirme kütüphanesini kullandım ve fotoğraf alma kütüphanesini kullandım Keras altında. E, bunlar tahmin o, tahmin eden oranları tahmin eden kod kısmı. E, bu kodun çıktısıysa e, doğru bir şekilde ben normal şartlarda e, normal bir tane mısır yaprağını örnek olaraktan vermiştim tahmin etmesi için. Doğru bir şekilde yüzde doksan altılık bir oranla doğru bildi mısırı, mısır yaprağını. E, ikinci girdiğim fotoğrafta ise hastalıklı bir tane mısır yaprağını verdim. Bunun da hastalığını doğru bir şekilde tahmin edil-, tahmin edebildi. E, şey, tahmin şeyinden görüyorsunuz zaten sınıfını. E, bunu da yüzde yetmiş yedilik bir oranla. Hani, e, ta, sağlıklı mısır yaprağı kadar yüksek bir oranda değil ama yine de gayet iyi bir oranda bildi açıkçası. En sonunda da e, bu şey, e, eğittiğim modeli daha sonra kullanabilmek için kaydettim. E, kaydettikten sonra da bu kısımda da bu kaydedilen dosyanın boyutunu yazdırdım. seksen dört megabaytlık bir dosya kaydetti. Modelim seksen dört megabaytlık bir dosyaya kadar yer kapladı. E, şimdi ResNet on sekiz modeline geçeceğim. E, ResNet on sekiz modelinde ise yine, e, veri setini GitHub üzerinden çektim. Veri setini buradan, e, çekiyor. Buradan da, e, dosya konumu tam olaraktan veriliyor. E, burada, e, TensorFlow altında, TensorFlow'un Keras kütüphanesi altında, e, V G G on altı modeli bulunmadığından dolayı Torch Vision kütüphanesini kullanmak durumunda kaldım. Kütüphane e, ResNet on sekiz modelini buradan çekmek durumunda kaldım. Burada yine atadığım değişken değerleri var. Image height ve image width'i yine yüz yirmi sekiz olaraktan belirledim. E, bunu bu kadar düşük belirlememin sebebi de modelin hızlı bir şekilde bitmesi, e, süresinin kısa olması sebebi istememden dolayı. Yine Colab üzerinden yaptım bu arada. Bu Colab'dan yine yüksek e, RAM'li bir ekran kartı üzerinden eğittim modelimi. O yüzden batch size'ım yine oldukça yüksek bir değer. E, burada da yanlış hatırlamıyorsam bu batch size'a sekiz nokta yirmi altı gigabaytlık bir RAM tüketimi vardı. Hemen teyit etmek için ee, bakmam gerekmekte. sekiz nokta altı, evet. sekiz nokta altı gigabayt RAM tüketimi vardı. Learning rate'i yine e, sıfır nokta sıfır sıfır bir olaraktan verdim. Epoch sayısı yine elli. V G G on altı modelinde olduğu gibi. Bunu da yine overfitting'i engellemek için dropout değerini sıfır nokta beş olaraktan verdim. Burada da e, V G G on altı modelinden farklı olaraktan da weight decay, yani ağırlık çürümesi değeri e, kullandım. Regülasyon için kullandım bunu. E, bir de ben yüksek gigabyte e, yüksek gigabaytlı ekran kartı kullandığımdan dolayı yani işlemi hızlandırmak için e, veri yükleyicisi data loader kullandım. Bu e, değeri de dört olaraktan atadım. Bunlar paralel bir şekilde e, resim yükleme işlemini gerçekleştirmekte. E, burada da V G G on altı modelinde olduğu gibi veri normalizasyonunu görmektesiniz. E, burada resimleri image height ve image width'e göre ayarladım. E, burada tensor formuna dönüştüren koddur bu, bu kısımda. Bunu normalize eden kısım standart sapma ile. Buradaki gördüğün sayı değerleri ise R G B değerleridir. Red, green, blue değerleridir. E, veri setini yükleme işlemi de bu e, görmüş olduğunuz kod satırında gerçekleştirmekte. E, bu veri setini e, eğitimin veri setinin yüzde sekseni eğitim dosyası için kullandım. yüzde yirmisi ise validasyon e, için, validasyon eğitimi için kullandım yüzde yirmisini. Burada da o atama, split bölme işlemlerini görmektesiniz. Kodumuz onları da yapmakta. Burada data loader, hani e, işlemi hızlandırmak için kullandığımız kod satırı e, paralel bir şekilde işlemin gerçekleşmesi, e, veri yükleme işleminin gerçekleşmesini sağlıyor bu data loader kısmı.
E, modelimizi de şu anda da modelimize, model kısmına geldik. Model kısmını dediğim gibi Torch V Vision altından ResNet on sekiz kütüphanesinden çektik. Daha önceden eğitilmiş ağırlıklarla birlikte. E, dropout değeri ekledik. Dropout katmanı. Bunu niçin ekledik diye soracak olursanız overfitting'i engellemek için. E, burada da çıkış katmanını görmektesiniz. E, burada da G P U'yu kullanmak için e, bu, bu kodu entegre etmemiz gerekti. Bunu entegre ettik. Mesela kayıp fonksiyonları var. Ee, burada şey array tanımlamaları var metriklerini izlemek için. Daha sonradan kullanacağımız grafikleri oluşturmak için. Ee, burada da scaler görmektesiniz. Burada karışık hassasiyeti için kullanılıyor bu da. Ee, total süre ölçümü yapmak için de burada bir değişken tanımladık. Time kütüphanesi altında. Anlık zamanı almakta bu kütüphane. Start time almakta epochların her birinin ne kadar süre aldığını öğrenmek için. Tanımlamalar, klasik dizi tanımlamaları. For döngüsünün içerisinde. Ee, burada gör gördüğünüz gibi modelimiz. Burada da model değerlendirme modunu al alıyoruz burada kısmını. Ee, burada da bu gördüğünüz kod parçası ise gradient hesaplamalarını devre dışı bırakan kod parçasıdır. E, validasyon accuracy değerlerini ölçen kod kısmı, correct validasyon bölü total validasyon olarak entegre ediliyor. Burada kısımda e, ayrıca bu V G G on altıdan fazlalık olaraktan da F bir skoru da hesaplıyor bizim kodumuz burada. E, açıkçası accuracy değerleri biraz gözüme yüksek geldiği için hani F bir skoruna da bakmak istedim. E, bu kısmı da yazdırmaktayım bu ResNet on sekiz modelinde. Burada da e, süreyi, total süreyi yazdıran kısım. E, kısacası gelmek, e, ilk epoch'a bakacak olursak eğer training accuracy'si biraz gördüğünüz gibi düşük. F bir skoru falan düşük. E, yirmi beş saniyede yapmış, gayet hızlı bir süre. O kadar yüksek gigabaytlı ekran kartı kullandığımız için normal bu kadar süre. Bu da en, en çok fak-, etkileyen faktör de data loader kısmı birazcık da. Hani dört farklı yerden yüklüyor işte. Ee, yavaş yavaş yükselmiş. Accuracy validation accuracy gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır kırk üçten yavaş yavaş yükselmiş. En son epoch'ta ise eğer bize ne kadar vermiş bu değeri? sıfır nokta doksan üç olaraktan vermiş. Burada da F bir skoru görmektesiniz. sıfır nokta doksan üç. Yani bu F bir skor demek hani, e, modelin overfitting yapmadığı anlamına gelmekte açıkçası. Gayet iyi bir değer.
E, bunları da bir V G G on altı modelinde olduğu gibi bir grafikleştirmek istedim. E, grafikte de gördüğünüz gibi eğitim doğruluğu ve doğrulama doğruluğu arasındaki fark ne kadar azsa o kadar iyi demekti. Ben size e, V G G on altıda söylemiştim bunu. Bunda da aynı şekilde çok büyük bir arada fark yok. Yani iyi bir modele eğitmişiz burada. Yine e, doğrulama kaybı ve eğitim kaybı ve doğrulama kaybı arasındaki fark yine düşük burada. Ve yavaş yavaş azalmakta. Bu da iyi bir şey. En sonunda da e, fotoğraf yükleyerekten e, verimizi test etme aşamasına geldik kod kısmında. E, ben sağlıklı bir mısır yaprağı fotoğrafı koydum. E, kodum, benim modelim e, ilgili datayı doğru tahmini etti ama oranı oldukça düşüktü. yüzde elli beş oranında doğruluk oranı vardı. Açıkçası yüzde doksan üçlük bir accuracy'ye sahip bir modelin bu kadar düşük bir oran vermesi beni şaşırttı. E, keza aynı şekilde ikinci yüklediğim hastalıklı mısır yaprağı fotoğrafında da aynı şekilde e, bir doğru bilmesine rağmen yine oranı düşük. O yüzden e, bu model ResNet on sekiz modeli eğitiminde çok başarılı olduğum söylenemez. Ee, benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.